Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çiğ börek yapacağız. Yoğurma kabıma 3 su bardağı unu alıyorum. Üzerine tuzumu ilave yapıyorum. Şöyle 2 çay kaşığından biraz az, 1,5 çay kaşığı tuzumu ilave yapıyorum. Ve hamurumu yoğuruyorum. Orta sertlikte bir hamur olacak. Yumuşak bir hamur olmayacak. Hamurumu toparladım. Tezgahımın üzerine alacağım. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar 1-2 dakika yoğurma işlemine devam edeceğim. Hamurumu yoğurma işlemini bitirdikten sonra beze yapmaya başladım. Şöyle mandalinadan küçük, cevizden çok azıcık büyük bezeler yapıyorum ve un serpmiş olduğum tepsime alıyorum. Bu şekilde açması daha kolay olacaktır. Kurumasınlar. Üzerini şöyle bir poşetle örtüyorum ve diğer işleme geçiyorum. Karıştıracağım kabıma bir miktar kıyma aldım. Malzemeyi kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Üzerine küçük bir tane soğanı ince ince doğradım. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı karabiber ilavesi yaptım. Ve şöyle suyumuz var. Kıymamızı bu su ile açacağız. Güzelce karıştıralım. Bu şekilde hamurumuza sürmek daha da kolay olacaktır. Evet arkadaşlar, böreklerimi açmaya başladım. Şöyle tahtamı hafiften unluyorum. Evet, bu kadar yeterli. Tatlı tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli. Tabii ki hamuru bezenizi de küçük tutmanız gerekiyor. Yoksa kalın olur. Şöyle her seferinde harcınızı karıştırın. Şöyle bir kaşık harcımdan alıyorum. Yarım ay şeklinde sürüyorum.
Diğer hamuru üzerine kapatıyorum. Ve şöyle güzelce yapışması için kenarından geçiyorum. Bu şekilde böreklerimi hazırlıyorum. Tavamızda 2 su bardağı sıvı yağı kızdırıyorum ve kızgın yağ içerisine böreklerimi bırakıyorum. Böreklerim kızardı. Hemen çeviriyorum. Hemen kızaran böreklerimi servis tabağıma alıyorum. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Hemen yenilerini tavama alıyorum. İsterseniz tamamını açtıktan sonra kızartmaya başlayın. O şekilde daha rahat olacaktır. Ama iki kişiyseniz eğer bir kişi kızartırken diğer kişi de açabilir. Ben öncesinde açtım ve şimdi kızartmaya başladım. Böreklerim servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.